Evet arkadaşlar, Xiaomi telefonlarda arka plan nasıl değiştirilir onu göstereceğim. İlk öncelik, dur yanlış oldu. Şöyle. İlk önce ekrana basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra böyle bir yere atılıyorsunuz. Böyle bir yere atıldıktan sonra böyle kilit ekranı için arka planlar çıkıyor. Buradan istediğiniz arka planı seçebiliyorsunuz. Böyle Çince var, Japonca falan da var. Çince var. Böyle çünkü benim telefonu Çin'den aldık. İşte böyle harika şeyler doludur. Böyle eşkenar dörtgen klasik var. Ondan sonra da kilit ekranı var. Ben şunu yapmak istiyorum. Eğer düzelt kendi kendinize göre yapmak istiyorsanız ayarlamalar da var. Böyle şöyle yapabiliyorsunuz. Böyle imza da koyabiliyorsunuz. Buraya ben kendi adımı yazacağım. Yiğit Kağan Kağan Yok, silelim şunu. K Lan. Tamam. Yaptık. Şimdi şöyle yapalım. Tamam, adım yazdık. Şimdi buraya da bitti bittiye basacaksınız. Ondan sonra burada şeyleri görebiliyorsunuz.